Herkese merhaba, ben Yağmur Berber. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün Elektrik Mühendisliği proje dersi kapsamında gerçekleştirmiş olduğum SCADA ile dondurma proses sürecinin izlenmesi ve yönetilmesi konulu çalışmamı sizlerle paylaşacağım. Ben projemi gerçekleştirirken e, Schneider Electric'in Visual Circuit programını kullandım. Şimdi adım adım bu uygulamayı nasıl kullandığımı ve projemi nasıl gerçekleştirdiğimi anlatacağım. Öncelikle e, Visual Circuit e, programımı açtığımda e, projeme bir isim verdim. Ice Cream diye. Daha sonrasında ise e, e, Communication kısmına gelip Cluster'da projemin e, cluster name'ini belirledim. Buna da dondurma ismini verdim. Sonra bunu add olarak ekledikten sonra ben projemin ilerleyen süreçlerinde alarmı, trendi ve e, raporları göstereceğim için bunları da projeme tanıtmış oldum. Uygulamamı tanıtmış oldum. Cluster name'de zaten sadece dondurma var. Dondurmayı seçtim. Server name'de de dondurma e, ve dondurma server yazdım. Aynısını trend server için de yaptım. Bu şekilde ve aynısını report server için de yaptım. Şöyle. Daha sonrasında ise e, şöyle ana sayfamı göstereyim. Ana sayfamı tasarladığımda dört tane prosesimin oluşması için e, dondurma prosesimi dört aşamaya böldüm aslında. Süt ekleme ve karıştırma ünitesi diye bir sayfa oluşturdum. Isıl işlem ve homojenizasyon diye bir sayfa oluşturdum. Arama ve olgunlaştırma diye bir sayfa oluşturdum. Bir de dondurma ve paketleme diye bir sayfa oluşturdum. Hepsinin genel görüntüsünü S S alıp e, uygulamamı yükledim. Ve bu şekilde monitörler ekleyerek onların üzerine yerleştirdim. Daha sonrasında da altında kolaylık olması açısından, hızlıca geçiş yapabilme açısından e, butonlar koydum. Butonları koyduktan sonra sayfalar arasında geçiş yapabilmem için şöyle göstereyim. Butonda input kısmında e, aksiyon olarak up e, seçeneğini seçip up komutu olarak da e, şurada fonksiyonlar kısmında e, page display'i seçtim. Burada aslında beni hangi sayfaya göndermemi istediğimi soruyor. Ben de buraya page bir dedim. Çünkü o sayfama page bir ismini vermiştim. Aynılarını diğerleri için de yaptım. Isıl işlem ve homojenizasyon da beni page ikiye götürüyor. Peki sayfalarımı nasıl yaptım? Sayfalarımı da burada new dedim. New dedikten sonra page dedim. Daha sonra burada normal kısmını seçtim. OK dedim. Ve burada save yaparken e, isim girdim. Burada görüldüğü gibi page bir, page iki, page üç, page dört diye isim girdim. Ana sayfama da ana sayfa ismini verdim. Bu şekilde. Şimdi tekrar ana sayfamı açabilirim.
Daha sonrasında bunları yaptıktan sonra, tanımlama işlemlerini yaptıktan sonra e, burada gördüğüm tankları, burada gördüğüm e, boruları, tankları, vanaları, pompaları hepsini variable'da e, tag olarak oluşturmam gerekiyordu. Şöyle page biri açayım. Da e, bu işlemlerini yaparken, şunu da şöyle büyüteyim. Bu işlemleri yaparken mesela süt, buraya süt bir tank dedim, buraya süt iki tank dedim ve bunların e, şuradaki seviye göstergelerinin periyodik olarak artmasını istedim. Bunları da eventlerde yaptım. Aynı şekilde kremanın, şekerin, tereyağının da periyodik olarak farklı miktarlarda artmasını ve farklı saniyeler aralığında artmasını istedim. Bunları hep eventlerde yaptım. Daha sonrasında şurada tank bir, yani vananın e, süt bir seviyesi, burasını litre olarak maksimum bin yaptım. Burayı da maksimum bin yaptım. Ve ikisi de bin olduğunda vananın otomatik olarak açılmasını istedim. O yüzden buraya böyle bir e, atama yapmış oldum. Yani süt bir seviyesi bine eşit olduğunda ve süt, süt iki seviyesi bine eşit olduğunda vanam açılsın istedim. Bunu aynı şekilde eventlerde de yapabilirdik. Ben bu şekilde de göstermek istediğim için yaptım. Çünkü eventlerde birçok şey gösterdim zaten. Daha sonra boruların da renginin değişmesini istedim. O yüzden boruları da e, şu şekilde yaptım. Off komutundayken bu şekilde gri iken süt bir, süt iki seviyesi bin olduğunda, yani vanam açıldığında borularında beyaz renk oluyor. Süt akışı olduğu için beyaz renk kullanmak istedim. Daha sonrasında ise buradaki mikserin çalışması için de şu iki e, vananın da açık olduğu zaman mikserim çalışsın istedim. Şu şekilde. İki vana da açık olduğunda mikserim çalışmış oluyor. Ve buraya da yine dediğim gibi işte kolaylıklar olması için eventlerde kendi kendine artış sağladım. Burayı vananın otomatik olarak değil, bu sefer manuel olarak açılmasını istedim. Burada süt dolum işlemine başladığımızda, her tıkladığımızda en başından tekrar süt dolum işlemi başlıyor. Ee, bir daha da diğer sayfalara geçmemek, geçmemek için burada geçişler sağladım. Yani tıkladığımda diğer sayfaya geçebiliyorum. Bunları zaten göstereceğim. Ee, Page ikiye gelelim. Burası ısıl işlem ve homojenasyon kısmı. Burası daha çok manuel olarak tasarladım. Yani on tuşuna bastığımda burada vanam açılıyor. Ee, vanam açıldıktan sonra burada bir e, sıcaklığa erişmesi gerekiyor. Vanam açılınca buradaki ön ısıtma sıcaklığı yeterli diye yazı geliyor. Daha sonra burada on off tuşu, e, butonu ekledim. E, butona bastığımda pompam açılıyor. Pompaya bağlı olarak burası homojenasyon on oluyor. Homojenasyonun on olmasıyla birlikte pastörizasyon e, tankında açılmış oluyor. Onun açıldığında borunun e, renginden anlaşılıyor. Çünkü boruların da rengini şu şekilde mavi yaptım.
Daha sonrasında ise page üçe baktığımızda burada e, yine buraya bir vana koydum manuel. On off yaptığımda vanam açılıyor. Şurada da bir sıcaklık seviyesi var. Buradaki seviyeyi e, dört derecelerde, yani dört dereceye yakın seviyelerde tutmak istedim ve buna yakın olduğunda uygun soğukluğa ulaşıldı yazıyor. Ama daha yüksek olduğunda uygun soğukluğa ulaşılmadı yazısı beliriyor. Daha sonra buradaki pompam açılıyor. Bunu da manuel olarak, manuel olarak açıyorum. Burada da butonlar koydum. Antep fıstıklı üretim istiyorsam buradaki Antep fıstıklı arama kısmım açılıyor. Burada litreyi yine ona bağlı olarak değiştirebiliyorum. Burada Tank üç Cold yapmışım ismini ve buna göre değişebiliyor. Göstergeyi buradan ayarlayabiliyorum. Aynısı diğerleri için de geçerli. Kakaoluya bastığımda kakaolu açılıyor. Çilekliye bastığımda çilekli açılıyor. açılıyor. Karışığa bastığımda üçü de açılıyor. Yine burada önceki sayfa, sonraki sayfa diye belirttim. Şimdi page üç. Page üç yaptık. Page dört. Ee, burada da dondurma ve paketleme yerimiz. Aslında ben burada şöyle bir şey düşündüm. Ee, şu an run kısmında değiliz. Ben eğer çilekli dondurma kullanacaksam, yani karışıkta ve çilekli de çilek kullanacağım için meyve butonuna bastığımda çilek parçalarının olmasını istediğim zaman, yani çileği kullanacağım zaman meyve butonuna basacağım. Tek meyvem, meyvem şu an çilek olduğu için çileğim hareket edecek. Yıkama tankı açık yazacak ve burada meyvem yıkanmış olacak. Dolum tankının üstüne geldiğimde içinde çilek parçalarının olmasını istiyorum. Hayal, hayal, hayal ettiğim şey bu şekilde. Ee, daha sonra ise burada e, dolum tankı var. Buranın zaten e, yani buradaki komutlarla arttırıp azaltabiliyorum. On off tuşuna bastığımda buradaki paketim e, sevkiyat kamyonuna doğru ilerlemiş olacak. Hayalim ve tasarladığım şey bu şekildeydi. Az önce söylediğim gibi ilk önce bizim burada variable tag'lerimizi e, atamamız gerekiyordu. Şurada gördüğümüz gibi mikser motorunu yaptım, tanımladım. Dijital olduğu için e, yüzde M sıfır olarak. Eğer integer ol, olur, e, olunca burası W oluyor. M W olarak. Mesela süt bir seviyemi integer olarak tanımladım. Çünkü bir artış var. Burada bir artış olduğu için bir litre belirteceğim için e, burada litrenin seviyelerini belirttim. Yani sıfırdan bine kadar olması gerektiğini söyledim. E, litre olarak belirttim. Burada da E U'yu yazmamın nedeni hangi sayı varsa yanında da litre işareti, yani L T olarak yazsın istedim. Bu şekilde onları tanıttım. Burada birçok e, tagimiz var. kırk iki tane tag belirtmişim. Daha sonrasında ise event kısmını göstereyim. Alarmlarım da var tabii ama önce eventlerimi göstereyim.
Eventlerimde de mesela süt bir seviyem, süt iki seviyem, krema, yani krema seviyem mesela sıfır beş saniyede bir krema seviyem on beş artsın istemişim. Şeker seviyem iki saniyede bir otuz artsın istemişim. Tereyağı seviyem de dört saniyede bir kırk artsın istemişim. Süt iki seviyem bir saniyede otuz artsın istemişim. E, tank iki sıcaklığım için de bana bir yani bana açıldığında tank iki sıcaklık göstergemde açılsın istemişim. E, meyvem de çilek, son sayfada gösterdiğim çilek meyvem de iki saniyede bir meyve butonu aktif olduğunda çilek meyvem de otuz beş olarak ilerlesin istemişim. Bu şekilde eventler atadım. E, alarmlar için de burada dijital alarm, analog alarm, advanced alarmlar olmak üzere üç tane alarm kullandım. Mesela e, ön ısıtma off olduğunda ön ısıtma yetersiz yazısı, yazısı gelsin istedim. Ve ısı vana bir değilken bu yazı gelecek. Bu şekilde tanımladım. Homojen, homojenasyon off, homojenasyon çalışmıyor. E, yazısı gelsin istedim. Bu da ısı vana iki açık değilken olsun istiyorum. Bu şekilde tanımladım dijital e, alarmlarımı. Analog alarmımı da e, burada sıcaklık seviyem altı ile yetmiş üç arasında, yani yetmiş üç olduğunda bana uyarı versin istedim. Burada gördüğüm gibi bir e, mesela dört, dördün bir üstü ve bir altı kabul görülebilir. Uyarı vermez anlamında kullanıyoruz bunu. E, ama altıdan itibaren yüksek sıcaklık diye bana uyarı veriyor. Aynı şekilde iki ile sıfır arasında da yüksek sıcaklık diye bana uyarı veriyor. Düşük sıcaklık diye. Advanced alarmlar. Advanced alarmlarda ise e, yine burada cluster name'imizi dondurma seçiyoruz. Alarmımızın da Antep fıstıklı aroma yüksek seviye. E, aroma yüz elliye büyük eşit olursa bana uyarı veriyor. Bu şekilde alarmlarımı tanımlamış oldum. Şimdi sistemimi run yapabilirim. Şu şekilde ana sayfaya geleyim. Ve run yapayım. E, run yapmadan önce şurada eventsleri tanımladıktan sonra bizim Tools'a gelip e, Computer Setup Wizard'da şunları onaylamamız gerekiyor. Onları da söyleyeyim.
Ee, şurada ben bir sürü tabii events tanımladım. Ee, bir de C V C olarak e, bir bölüm açtım. Yani başlangıçta normalde e, Visual Circuit'ı uygulamasında başlangıçta e, run yaptığımızda öyle bir sayfa açılmıyor. Ama biz birazdan göstereceğim. Daha raporların, tools'ların, alarmların gözüktüğü başka bir sayfa açıyor. O yüzden bu C S V e, Alarm Slant diye bir bölümümüz var. Onu da burada onaylamamız gerekiyor ve aynı şekilde events'leri de burada onaylamamız gerekiyor. Bu şekilde ben yine onaylayayım. Şimdi sistemimizi run yapabiliriz. Evet, şu an alarm sesleri geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben o yüzden kapatacağım. Buradan değil, alarmlar kısmından kapatacağım. Şu an açık kalabilir. Ee, burada gördüğümüz gibi bizim ilk başta yani dediğim o sayfa böyle değil. Ama biz o tanımı yaptıktan sonra böyle bir sayfamız oluyor. Ve bu şekilde daha raporlara, alarmlara, tools'lara, trendlere daha rahat ulaşabiliyoruz. Şimdi ben bazı yetkileri gerçekleştir- gerçekleştirebilmek için özellikle şöyle aktif alarmlara gideyim mesela. Bunları e, şöyle enable, yani disable yapmam için giriş sağlamam gerekiyor. O yüzden ben burada giriş sağlayacağım. Ve şifremi gireceğim. Artık bunları enable yapabiliyorum. Disable yapabiliyorum. Şöyle şunu disable yapacağım. Şimdi page'lerime, sayfalarıma gireceğim. Burada da alarmlara gelip e, şu an disable yaptığım için alarmdan ses gelmiyor. Ya da gelince de şuradan da kapatabiliyorum. Bunları disable yapacağım tekrar. Şu şekilde şu an artık alarmlardan ses gelmiyor. Şimdi hmm, page bire gidebilirim.
Hiçbiri de şu an tabii açık. Şöyle kapatayım hepsini. Şimdi buraya dediğim gibi periyodik olarak e, burada süt dolum işlemi başlıyor. Ve bunları periyodik olarak atamıştım ben zaten. Şu şekilde artıyorlar. Burası da otomatik olarak açılıyor. Süt tankı dolu uyarısı veriyor. Daha sonra şuraya da periyodik arttığını göstereyim. Farklı saniyelerde farklı miktarda artıyorlar. Her şekilde buradan da arttırabilirim. Daha sonra buraya on yapıyorum ve mikserim çalışmaya başlıyor. Şimdi ikinci sayfam olan ısıl işlem ve homojenizasyon kısmına geçebilirim. Burada e, ön ısıtma sıcaklığı yetersiz yazıyor. Ve dijital alarmım oluştu şu an. Çünkü ön ısıtma sıcaklığı yetersiz yazısı var. Sesi de geliyor şu an. Duyuluyor mu bilmiyorum. Aslında şöyle yapınca sesinin gitmesi gerekiyor ama şu an gitmiyor. on yapıyorum ve ön ısıtma sıcaklığı yeterli yazısı geliyor. On off yapınca burayı açıyor. Homojenizasyon on yazısı geliyor ve buna bağlı olarak da buradaki borum da aktif olduğu için çalıştığını anlıyorum. Burayı da şu şekilde arttırıp azaltabiliyorum. Daha sonra e, aroma ve olgunlaştırma kısmına geliyorum. E, bu sayfada görüldüğü gibi şurayı bana, yani şunların hepsi açık şu an, kapatacağım o yüzden. <clears throat> E, burada on off kısmı var. E, on yapınca vana mini açılıyor. Uygun sıcaklığa, soğukluğa ulaşılmadı diyor. Çünkü sıcaklığım yüksek. O yüzden bunu e, dört derece bandına düşürdüğünde uygun soğukluğa ulaşıldı yazısı geliyor. On off yapıyorum. Eğer Antep fıstıklı üretim istiyorsam Antep fıstıklı arama yerim açılıyor. Kakaolu istiyorsam ya da karışık istiyorsam şu şekilde kakaolu açılıyor. Çilekli istiyorsam çilekli açılıyor. Karışık istiyorsam da hepsi açılıyor. Şu şekilde bunları arttırabiliyorum. Ya da buraya direkt sayı verebiliyorum. Bu şekilde arttırabiliyorum. Şöyle alarmlarıma tekrar gelmek istiyorum. Çünkü e, disable yaptığımda Antep fıstıklı arama yüz elli yerim var. Bunu enable yapacağım. Ve şu an onun e, yüksek olduğunu göstermek istiyorum aslında. Şu an bana sesli ve e, yazı olarak da aslında gösteriyor. Çünkü arama, yani Antep fıstıklı aramayı yüksek seviye diyor. yüz elliden yüksek olduğu için altı yüz şu an bana uyarı veriyor. yüz yaparsam bu uyarı gidecek. Gitti. Şimdi alarmlara gelip tekrar onları enable, disable yapacağım.
Bu şekilde sesler şu an ortadan kalkmış oldu. Şimdi page üçüme geri geliyorum. Şu şekilde. Ee, bu da olduktan sonra burada biraz fazla gösterim olduğu için teker teker isimlerini yazmadım. Önceki sayfa ve sonraki sayfa diye iki tane buton ekledim. Sonraki sayfaya tıkladığımda e, şurada meyvem var. Meyveye tıklıyorum. Yıkama tankı açık diyor. Meyve şu an kendinden gidiyor. Dijital alarm oluştu diyor. Yıkama on diyor. Bana uyarı veriyor. Yıkama tankının çalıştığını söylüyor. Bu şekilde ilerliyor. Dolum tankını bu şekilde de ayarlayabilirim. Yine böyle de ayarlayabilirim. Bu şekilde arttırabilirim. Ben bunu buraya zaten yine e, periyodik olarak atadım ve kendiliğinden artıyor şu an. Buradan da arttırabilirim. On off tuşuna bastığımda ise e, buradaki e, dondurma paketim sevkiyat kamyonu doğru ilerliyor. Bunu da şöyle hızlandırayım şöyle. Ve en son burada duruyor diye hatırlıyorum. En son burada paket işlemim gerçekleşiyor. Daha sonrasında göstereceklerim Trends'lerden e, şöyle search yaptığımda ben Antep aromasını, çilek aromasını, krema seviyesini, süt bir seviyesini ve süt iki seviyesini gösterdim. Şu şekilde e, nasıl kullandığımıza bağlı olarak bir grafik oluşuyor. Burada da aynı şekilde grafiğimi oluşturuyorum. Böyle Antep aroması, çilek aroması, krema seviyesi, süt bir seviyesi, süt, süt iki seviyesi. Bu şekilde ekliyorum. O da böyle gözüküyor. Ee, şimdi bir de rapor kısmım var. Onu göstermek istiyorum. Onun için de e, şurada raporlar kısmımız var. Rapor al dediğimde rapor tamamlandı yazısı geliyor. Rapor bak dediğimde ise bu şekilde bana zamanı gösteriyor. Ön ısıtma vanası açık, rapor tamamlandı. Çünkü sadece bunu eklemiştim. Ön ısıtma, ön ısıtma e, vanasının açık olup olmamasını burada ne zaman açıldığını bana göstermiş oluyor. E, bu kadardı benim anlatacaklarım. Projem de bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.